Değerli izleyicilerim, merhabalar. Bugün yeni bir programla karşınızdayım. Rusların Hristiyanlığı kabulü ve özellikle de bu süreçte kadınların rolü üzerinde duracağım. Biraz da aslında bu videoyu bir nevi talep üzerinde ve istek üzerine çekiyorum diyelim. Öğrencilerim Yeditepe'deki Rus Dili ve Edebiyatı bölümündeki öğrencilerim bu konuyla ilgili hocam videonuz yok mu deyince olacak, yoksa da olacak dedik ve onlara bir söz verdim. Tabii Rusya'da Hristiyanlık resmi olarak 988 yılında kabul edildi. Hatta 28 Temmuz günü hem Rusya'da hem Ukrayna'da, muhtemelen Belarus'ta da aynı bugün Hristiyanlığın kabul günü olarak kutlanan bir gün olarak karşımıza çıkıyor. Ve Hristiyanlığı resmi olarak devlet dini olarak kabul eden Knez Vladimir de aslında aziz olarak kabul ediliyor. Rus Ortodoks Kilisesi tarafından azizler mertebesine çıkartılmıştır. Tabii birçok faktör var ve her din olduğu gibi ve her bölgede olduğu gibi Hristiyanlık da Rusya'da işte 988 yılda ve hemen yayıldı diye bir şey yok. Bir dinin kabulü ve özellikle de yayılması uzun bir sürecin neticesidir. Bunu en başta belirtelim. Ama biz belki bu konuşmamızda daha çok kadın faktörü üzerinde duracağız. En azından Rus yıllıklarında anlatıldığı şekilleri de örnekleri de sizlerle paylaşmak istiyorum. Ve yine şunu da belirtelim. Rusların Hristiyanlığı kabulünde aynen farklı milletlerin farklı dinleri kabul sürecinde olduğu gibi aslında birçok sebebi var. Hiçbir tek bir sebep yok. Dolayısıyla Rusların Hristiyanlığı kabulünde de benzer bir durumun söz konusu olduğunu söyleyelim. Yine dedik ki 988 yılında Knez Vladimir döneminde Ruslar Hristiyanlığı devlet dini haline getirecekler. Yani Rusya, Rusların deyimiyle vaftiz edilecektir Rus devleti. Ama ondan önce de Rusya tabii Hristiyanlıkla tanışmış. Rus topraklarında Hristiyanlık yayılmaya başlanmıştı belki bundan 100 yıl öncesi ve ondan da önemlisi aslında Knez Igor'un eşi Olga Hristiyanlığı kabul eden aslında ilk hükümdar olarak da kayıtlara geçmiştir. Yani Vladimir döneminde evet resmi olarak Hristiyanlık kabul ediliyor ama Şahsi olarak baktığımızda ilk Rurik ailesinden diyelim, Rurik hanedanlığından veya Rus devletinin yönetici sınıfından Hristiyanlığı ilk kabul eden Knez Igor'un eşi Olga oluyor. Tabi Olga'nın Hristiyanlığı kabulünde birkaç faktör önemli rol oynuyor. En başta Bizans'la uzun süredir hem ticari münasebetler geliştiriliyor hem kültürel münasebetler gelişiyor. Tabi askeri münasebetleri de unutmamamak lazım. Daha önceki videolarımdan birinde hatta konu etmiştim. Slavların Rusya üzerine askeri seferleri de var. Mesela Knez Oleg'in seferini örnek olarak almıştık. Diğer taraftan tabi yine Bizans Slav askerlerini başka düşmanlarına karşı da kullanıyor veya onlardan paralı asker olarak istifade ediyor. Dolayısıyla Bizans'la münasebetler zaten çok eskiden beri var ve buradaki Slavlar da artık onlara Ruslar diyoruz. Şüphesiz Hristiyanlık dinine de çok yabancı değillerdi. Bir de mesela Olga için yıllıklarda şöyle ilginç satırlara da rastlıyoruz. Diyorlar ki bu yıllıklarda, evet Olga belki pagan olarak doğdu ama Hristiyan sabrı ve Hristiyan paklığı yani temizliği zaten onda vardı. Yani adeta aslında Rus yıllıkları Olga'nın doğuştan Hristiyan olduğunu da göstermeye çalışıyorlar. Dolayısıyla böyle bir durum da var. Ve yine şüphesiz Olga akıllı bir devlet adamıydı, akıllı bir kadındı. Çünkü Igor'un ölümünden sonra oğlu Svetoslav daha küçük yaşta olduğundan dolayı 3 yaşındaydı ve ülkeyi yönetemeyeceğinden dolayı aslında kendisi uzun yıllar boyunca yaklaşık 16-17 yıl boyunca Rusya'nın yönetimini elinde bulundurdu ve Bizans ile yakınlaşması ve bu bağlamda Hristiyanlığı kabul etmesinin en azından kendisinin tabi hem kendisi açısından hem de genel olarak Rus devleti açısından birçok faydasının olacağını düşünmüştür ki haklı da çıkmıştır. Bundan dolayı kendisi 954-955 yılında İmparator Konstantin'i Konstantinopol'da ziyaret ediyor. Onunla barış yapıyorlar. Bizans ile Rus devleti arasında barış tesis ediliyor ve Olga da Hristiyanlığı kabul etmiş oluyor. Hatta yine yıllıklardan okuduğumuz kadarıyla İmparator Konstantin'in Rus hükümdarı Olga'ya aşık olduğunu görüyoruz. Onunla evlenmek istediğini de biliyoruz yıllıklardaki anlatımdan, ama Olga bir şekilde aynı zamanda tabii çok kurnaz bir kadındı. İmparatoru reddetmeyi onu fazla kızdırmadan başarıyor ve Hristiyanlığı kabul ederek kendi Rus devletine, Kiev'e dönmüş oluyordu. Tabii halk Olga'yı seviyordu. Olga sevilen bir yöneticiydi, sevilen bir hükümdardı. Bu hususta mesela daha torunu Vladimir zamanından çok öncesinde yavaş yavaş Rusya'da Hristiyanlığın yayılmasında etkili olacaktır. Ve şunu da biz görüyoruz. Yine tabii yıllıklar bizim dayanağımız. Yıllıklarda deniliyor ki Olga kendisi Hristiyan olduktan sonra, vaftiz olduktan sonra ve Kiev'e döndükten sonra bu dini yaymak için çok uğraştı, çok çalıştı da diyorlar. Ama çok çalıştı ve birçok kişi onun sayesinde Hristiyanlığı kabul etti ama ilginç bir şekilde oğlu Svetoslav Hristiyanlığı kabul etmeyi reddediyor. Ve Svetoslav şöyle diyecektir tabii. Tabii artık Svetoslav da büyüyecek. Hatta 20 yaşına geldiğinde devletin başına kendisi geçecektir. Ve annesine de şunu diyecek. Annesinin ısrarı da var çünkü Hristiyanlığı kabul ettirmeye çalışıyor oğluna. Ben bunu diyor askerlerime anlatamam. Yani askerler beni anlamaz. Ve tabii Svetoslav da aslında eski pagan dinine ne diyelim uygun bir hayat tarzı yaşıyordu. Biraz Hristiyanlığa ters, sürekli bir taraftan savaşlarda aynen Türkler gibi aslında atın üstünde yaşıyordu. Sefere çıkıyor mesela, yanına hiçbir şey almıyordu. Bütün ihtiyaçlarını sefer sırasında gideriyor. Dolayısıyla Svetoslav Hristiyanlığı kabul etmeyi reddettiği gibi aslında adı da artık Slavca olmasına rağmen Svetoslav adını taşıyor. Hala Norman hayat tarzını veya Norman kültürünü yaşatmayı devam ettiren biri olarak da karşımıza çıkıyor. Svetoslav Hristiyan olmayı kabul etmiyor ama Svetoslav'ın oğlu Vladimir, konuşmamın başında söylediğim gibi Hristiyanlığı kabul edecek. Hatta Rus devletinin resmi dini haline de getirecektir Hristiyanlığı. Burada tabii yine farklı faktörler ön plana çıkacak. Kolaylaştıran, bu süreci kolaylaştıran en önemli hususlardan biri şudur.
Annesi Hristiyanlığı kabul etmişti. Babası sürekli savaşlarda, onun için Vladimir'in eğitimi biraz babaannesine kalmıştı. Dolayısıyla baba anne faktörünü unutmamak gerekiyor. Diğer taraftan tabii bu dönemde 10. yüzyılın sonunda biz şunu da biliyoruz ki artık özellikle hem Hristiyanlık hem İslamiyet çok hızlı bir şekilde yayılmaya başlamış ve Rusların da artık o devletleşme sürecini tamamladıklarından da dolayı büyük dinlerden birini de kabul etmeleri gerekiyordu ve en uygunu, en yakını onlar için şüphesiz Hristiyanlık oldu. Ama yıllıklarda okuduğumuzda tabii Knez Vladimir güya diğer dinlerin araştırılmasını da istemiştir. Burada İslamiyet'te dahil olmak üzere ve yine başka bir videomda hatta bundan bahsetmiştim. İdil Bulgar Devleti'nden Müslüman din adamları gelip Knez Vladimir'e İslamiyet'i kabul etmelerini teklifte bulunacaklardır. Ama Vladimir işte sizin dininizde ne var, ne tür yasaklar var veya ne yapılması gerektiğini sorduğunda din adamları da namaz kılınması, oruç tutulması, işte zinanın haram olduğu, sünnetin olduğu gibi İslamiyet'i anlattıklarında işte domuz etinin ve işte içkinin yine haram olduğunu söylediklerinde Knez Vladimir yıllıklardaki anlatıma göre Rusya'da içkiyi ve eğlenceyi çok severler, bu din bize uygun değildir şeklinde bir cevap verdiğini biz görüyoruz. Peki, Hristiyanlığı kabul ederken dedik ki anne faktörü son derece önemli. Daha doğrusu baba anne faktörü son derece önemliydi Vladimir için. Ama bunun yine yanı sıra dedik ki artık Rus devletinin büyük dinlerden birini kabul etmesinin vakti gelmişti. Üçüncü olarak tabii yine bütün dinlerin yayılmasında ve belli devletlerin, belli halkların bir dini kabul ederken yine önemli faktör olarak karşımıza çıkan siyasi faktörü biz burada da görüyoruz. Nitekim burada tabii Knez Vladimir olayında sadece siyasi değil, aynı zamanda yine bir kadın faktörü, bir başka kadın faktörü daha ortaya çıkacak. Yani baba annesinin yanı sıra yine yıllıklara başvuracağız bunun için. Yıllıklardaki anlatıma göre Knez Vladimir'den Bizans İmparatoru yardım isteyecek.
Ve çünkü isyanla karşı karşıya Bizans bu tarihte. Knez Vladimir de bunu kabul ediyor ama diyor ki yine karşılığında, bunun karşılığında bana kızın Anna'yı da vereceksin diyor. Anna ile evlenmek istiyorum. Bizans İmparatoru bunu kabul ediyor, bu şartı. Knez Vladimir de kendi drujinasıyla, yani kendi askeri birliğiyle Konstantinopol'e geliyor. İsyanın bastırılmasında önemli rol oynuyor ve Anna'yı da isteyecektir. Bunun üzerine tabi Bizans İmparatoru da aslında kabul ediyor. Diyor ki kızımı vereceğim sana ama yine de bir şartım daha var. O da Hristiyanlığı kabul etmen gerekiyor. Yani Hristiyan olmayan birine kendi kızını veremeyeceğini ileri sürüyor. Bunun üzerine de Knez Vladimir hem imparatorun güzel kızı Anna'yı yanına alıp Hristiyanlığı kabul edip kendi memleketine dönmüş oluyordu. Tabi sadece onlarla da değil, aynı zamanda çok sayıda din adamını da Rus devletine götürüyor. Dolayısıyla gördüğümüz gibi aslında Rusların ne kadar doğru tabii o da tartışılabilir bir mesele ama Anna meselesi, ama yine de öyle anlaşılıyor ki Ruslar arasında veya Rus devletinde Hristiyanlığın kabulü sürecinde kadın faktörünün son derece önemli rol oynadığını biz görüyoruz. Tabii bir konuya daha değinerek videomu sonlandırmak istiyorum. Ne getirdi Rusya'ya Hristiyanlığın kabulü? Öyle anlaşılıyor ki veya Rus tarihine baktığımızda birçok yenilik ve birçok şey getirdiğini söylememiz mümkün Hristiyanlığın. En başta şunu belirtmekte fayda var. Knezlerin hakimiyetini pekiştirdi. Daha doğrusu knezlerin konumunu şüphesiz çok daha iyi hale getirdiğini, knezleri güçlendirdiğini söyleyelim toplum karşısında ve yine de devletin iktidarını da sağlamlaştırdığını söyleyelim. Yani yeni bir müessese de ortaya çıkmış oldu. Kilise bugün de eskiden de Rus tarihinde önemli rol oynayan ve bugün Rusya'nın belki en zengin, en güçlü devlet müesseselerinden biri olarak karşımıza çıkmaktadır kilise. O dönemde de, o tarihte de çok etkili ve güçlü bir konum olarak, güçlü bir konumda oldu. Tabii Knezlerin hakimiyeti ve iktidarı pekiştirildi. Diğer taraftan Rusya devleti şüphesiz Bizans üzerinden Hristiyanlığı kabul ettiğinden dolayı Bizans'ın siyasi demeyelim ama kültürel etkisi altına girmiş bulunuyordu. Bu da önemli ve bunun da yine biz etkilerini günümüze kadar görebiliyoruz. Özellikle daha sonra mezhep ayrımının ortaya çıkmasıyla birlikte veya Rusya'nın Bizans'ın etkisi altına girmesiyle birlikte Rusya tabi Batı Avrupa'dan ayrılmış oluyordu siyasi olarak, ekonomik olarak, kültürel olarak ve yine bugün biz bunun yansımasını bugün de görüyoruz. Rusya ile Avrupa arasında özellikle bugünkü farklılıkların temelinde bu ayrımın yattığını söyleyelim. Dolayısıyla bu da evet iyi bir şey ya da kötü bir şey, bunu tartışabiliriz ama böyle bir duruma yol açtığını söyleyelim. Tabii dini açıdan zaten Bizans'a bağlı hale geldi Rusya. Rus Kilisesi'nin başında mitropolitler vardı ve bu mitropolitler Konstantinopol'dan atanıyordu. Malum olduğu üzere Rusya Bizans'ın yıkılışından sonra bu bağlamda yine hemen bağımsız olamıyor. Patriklik haline Rus Kilisesi ancak Boris Godunov zamanında gelecektir. Yani 16. yüzyılın sonunda Rus Kilisesi bağımsızlığını kazanmış olacaktır. Tabi yine Rus şehirlerinin mimarisi değişecek. Hristiyanlığın kabulüyle birlikte hemen kiliseler inşa edilecek, manastırlar inşa edilecek. Manastırlar aynı zamanda birer eğitim müessesesi haline gelecektir. Ve belki yine en önemli etkilerden biri Rusya'da Hristiyanlığın kabulüyle birlikte Bizans üzerinden Ruslar kendi alfabelerine sahip olacaklardır. Bugün Kiril alfabesi olarak bildiğimiz alfabeyi Kiril ve Mefodi adlı kardeşler oluşturacak ve Rusya'da buna bağlı olarak aynı zamanda tarih yazımı da o bahsettiğimiz manastırlarda tarih yazımı da başlamış olacak ve bunun neticesinde tabii yüzlerce kronik, letopis ortaya çıkacak ki Türk tarihiyle ilgili de önemli bilgileri bunlar içermektedirler. Tabii sadece yazıyı mı getirdi veya sadece mimari anlamda mı etkisi oldu Bizans'ın? Tabii ki de hayır. Bizans hukuku benimsedi. Yani kanunlar benimsedi Bizans'tan ve ilk kanunlar kitabına da Bizans kanunlarını içeren Kormçe Kniga adı verilen kanunlar kabul edildi. Mozaik, ikonografi, mimari dedik ki birçok alanda biz yine Bizans'ın Rusya üzerindeki etkisinin olduğunu görüyoruz. Yine belki başta söylemem gereken önemli etkilerden biri aslında Hristiyanlığın kabulüyle birlikte buraya Rürik'le birlikte gelen az sayıdaki Normanlarla buradaki Slavlar arasında farklar iyice ortadan kalkmış oldu. Rus kimliği belki tabii çok daha önce oluştu. Rus adı çok daha önce kullanılmaya başlandı ama Hristiyanlığın kabulüyle birlikte bana göre Rus kimliğinin oluşum süreci de tamamlanmış oluyordu. Ve Slav-Norman ayrımı artık hiçbir şekilde ortaya kalmamış ve belirttiğim gibi artık Rus kimliğinin oluşum süreci de yavaş yavaş tamamlanmış oluyordu. İşte Bizans üzerinden Hristiyanlığın kabulünün Rusya'da yarattığı yenilikler, yaptığı etkiler ve yine bu süreçte kadın faktörü üzerinde durduk. Hem Olga hem de Anna şüphesiz Rusya'da Hristiyanlığın yayılmasında etkili olan iki karakter olarak karşımıza çıkmaktadır. Bugünlük bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.